Buralara geldiğinizde denemeniz gereken lezzetlerden. Rosenborg Kalesi. Evet, günaydın, günaydın, günaydın. Kopenhag'daki son günümüzde ilk olarak kahvaltı yapalım dedik. Nereye geldik? La Cabra'ya geldik. La Cabra böyle kakuleli çörekleriyle meşhur. O yüzden dedik ki biz de buraya gelelim. Hem bir kakuleli çörek deneyelim, hem de böyle işte kahvelerimizi içelim, sabah kahvaltımızı yapalım. Bu arada çoğu insan kakuleyi sevmez ama ben kakuleye bayılırım. Kakulenin aşığıyımdır. O yüzden buralara geldiğinizde denemeniz gereken lezzetlerden. Ama bence bayağı başarılı. Aslında cinnamon roll'un tartinlisi değil de kakulelisi gibi düşünebilirsiniz bunu. Hmm. Gerçekten bayağı lezzetli bu arada. Şimdi bir de buranın böyle tereyağlı, peynirli, susamlı bir ekmekleri var. Evet, La Cabra'da güzel bir kahvaltımızı yaptık. Kakuleli çörek gerçekten başarılıydı. Kahveler de çok lezzetliydi. Susamlı ekmek de çok güzeldi. Kopenhag'da bir kahvaltı arayışı içerisindeyseniz burayı tercih edebilirsiniz. Biz şimdi devam ediyoruz. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? İllüzyon Müzesi'ne gidiyoruz. Hazırsanız biraz illüzyonlanalım. <laughs> Göbeğim daha önde çıktı. <laughs> Göbeğimi azaltacağım biraz, bir saniye. <laughs> Bu daha iyi. Benden bu kadar olsa ne yapardınız acaba? <laughs> Hele bir kanala abone olmayın da. <laughs> Kanala abone olup takip etmeyi unutmuyoruz değil mi? <laughs> Ay, Sırat Köprüsü'nden geçerken benim eşkal. <laughs> Kameraman yamuldu. <laughs> Betüş kocasından ayrılsın. Annesinin dibine, şatosuna dönsün. <laughs> Evde hep gülen biri, sanki bizden biri.
Evet, şimdi ise nereye geldik? Studio X Kitchen'a geldik. Buranın en meşhur kahvaltı mekanlarından bir tanesi. Şöyle orman meyveli bir crumble söyledim. Bir de böyle bir kahvaltı tabakları var. Yumurtalı, ekmekli. Ondan sipariş ettik. Bir de kahvemiz var. Şimdi hazırsanız bu lezzetlerin bir tadına bakalım hep birlikte. Hmm. Bu biraz daha kıtır kıtır olsaymış güzel olurmuş. Çok yumuşak. Kral bahçelerine geldik. Arkamızda da Rosenborg Sarayı. Elimizde böyle bir kahve. Hem bu parkın, hem bu yeşilliğin, hem bu Kopenhag'ın keyfini bu şekilde de çıkartabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi biz biraz burada kahvemizi yudumlayıp ardından Rosenborg Kalesi'ni gezmeye gidiyoruz. Rosenborg Kalesi
bin altı yüz altıda Kral dördüncü Christian tarafından yazlık saray olarak yaptırılan tarihi bir yapı. Hollanda Rönesans mimarisi tarzındaki kale bin sekiz yüz otuz sekizden beri Kraliyet Müzesi olarak kullanılıyor. İçerisinde Danimarka Kraliyet mücevherleri ve tahtları sergileniyor. Ayrıca Şövalyeler Salonu'ndaki savaş tasvirli duvar halıları ve süslü tavanı da dikkat çekiyor. Kalenin etrafındaki King's Garden ülkenin en eski kraliyet bahçesi. Hem tarihi hem atmosferiyle de görülmeye değer bir durak.
Bu arada Danimarka'da birçok binanın üzerinde şu C dört amblemini görebilirsiniz. Bu C dört ambleminin nedeni ise bin altı yüzlü yıllarda dördüncü Christian büyük bir imar hareketi başlatıyor. Onun döneminde yapılan tüm binalara da burada olduğu gibi C dört işaretini koyuyor. Evet, şimdi ise nereye geldik? Poulette'e geldik. Buranın tavuklu böyle bir hamburger yapıyorlar. Hatta Dua Lipa ile bağlantısı var. Dua Lipa burası için the best falan demiş. Böyle dünyanın en iyi tavuklu burgerini yapan yer olarak söylemiş. Biz de dedik ki Kopenhag'a gelmişken burayı bir deneyelim. O yüzden hemen bir tane sipariş verdik. Bu arada içerideki adam da bir Yunan. Nereden geliyorsunuz diye sorduğunda o komşu deyip hemen bizi böyle bir karşıladı. Çok da güzel muhabbet ettik. Normalde içeriği hiçbir şekilde çekmemize izin vermiyorlar. Ama komşu e, sıfatından yararlanarak içeriği çektik. Hazırsanız şimdi hemen hamburgerimizin tadına bakalım.
Bakalım dedikleri kadar iyi miymiş? Bu arada e, tavuğu böyle bir kızartıyorlar. Sonra kızarttıktan sonra bir sosun içerisine batırıyorlar. Sosun içerisine batırdıktan sonra da üzerine bir toz bir e, baharat serpiyorlar. Ondan sonra e, biraz süzülmesini bekliyorlar ve hamburgerin içerisine ekliyorlar. Bu şekilde hazırlanıyor. Aa, bence bayağı iyi. Dua Lipa'yı severim. Yemek zevklerimiz de benzediğine göre daha çok seviyorum <laughs> şu an. Bayağı iyi. Hafif böyle bir acılı. Hmm. Vallahi güzel. Kopenhag'a geldiğinizde denemeniz gereken lezzetler listesine de burayı eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet, bu arada belediye binasının önüne gelmişken belediye binasını ücretsiz bir şekilde gezebilirsiniz. Ama bunun time slotları var. Pazar günü de kapalı. O yüzden geldiğinizde aklınızda bulunsun. İçerisini gezmek isterseniz o time slotlara bakarak gezme imkanınız var. Dedik ki açılışı yaptığımız yerden kapanışı da yapalım. Kopenhag vlogumuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi, yeni videolardan da hemen haberdar olmak için de zildirimi, bildirimi açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.